Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber İbis Paint'in nasıl kullanıldığını göstereceğim arkadaşlar. Bakın uygulamamız bu. İbis Paint X. Şimdi bunu indirin arkadaşlar. Zaten App Store yok. App Store'da başka bir uygulama kullanılıyordu. Google'da bunlar indiriliyor bu uygulama. Şimdi bunu giriyoruz. Girdiğimizde böyle bir sayfa açılıyor arkadaşlar. Galerime tıklayacağız. Şimdi benim burada yaptığım bazı şeyler var arkadaşlar. Bulanıklandırma gibi. Şu kenardaki artı işaretine tıklamanız lazım. Eğer boş bir kağıt istiyorsanız şu oka resim yerleştirerek onu düzenlemek istiyorsanız resmi yerleştire tıklayacağız. Şimdi burada benim galerim açıldı görmüş olduğunuz gibi. Siz göremiyorsunuz. Ben sansürledim çünkü. Şimdi ben buradan bir ayıcık fotoğrafı kaydetmiştim. Galiba o fotoğrafı sildim. Bakayım bir şey bulmaya çalışıyorum şu an. O sildiğimi geri yükleyeceğim. Buldum görmüş olduğunuz gibi iptale tıklayın. Şimdi arkadaşlar ben bu ayıcığın rengini değiştirmek istiyorum ama nasıl? Burada kullandığım renkler falan var. Burada son geçmiş kullandığımız renkleri görebiliyorsunuz. Böyle. Şöyle yapalım. İyice gelelim. Şimdi ben deniz ayıcığı yapmak istiyorum. O yüzden mavi yapacağım. İlla böyle bir renkte yapmak zorunda değilsiniz. Şuradan koyulaştırıp veya şöyle açıklaştırabilirsiniz maviyi veya rengi. Şimdi ben bunu böyle boyamakla yorulabilirim. Bu yüzden şu boya kovasını yapabilirsiniz şöyle. Şimdi arkadaşlar ben boya kovası dediğim için herhangi bir yere tıkladığınızda onun rengi değişiyor. Mesela şu ayıcığın şurasına tıkladığım zaman mavi oluyor. Şimdi ben bunu yapacağım şöyle. Şuralarını da yapacağız tabii ki. Böyle yakınlaştırabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı değil. Siz hangi renk yapmak istiyorsanız o renk yapabilirsiniz bu arada. Hiçbirinize karışmıyorum ben. Şöyle. Şimdi ben bu maviyi birazcık daha böyle koyulaştıracağım. O gölge kısımlarını yapabilmek için. Bakın böyle oldu. Bence rengi çok güzel oldu bence. Şöyle yaptım. Bu kulağını da birazcık böyle yapayım. Gölge olsun. Bu arada sizinki bu şekilde olduysa bulanıklaştırabiliyorsunuz. Şimdi onu da göstereceğim birazdan. Şunları bir yapabileyim. Okey. Bakayım neresi kaldı? Şurası kaldı.
Yapamadığınız kısımlar olursa boyayarak da yapabilirsiniz bu arada. Nasıl yaparsanız yapın o şekilde oluyorsa boyayarak da yapabilirsiniz. Şöyle iyice yakınlaştıralım. Tamam. Şimdi buraları da yapalım. Oldu gibi. Tamam. Şuralarını, ay dur, yanlış yere tıkladım. Şimdi arkadaşlar bu fırçaya gelin arkadaşlar. Şimdi şu ortasındaki resmi buradan kaldıracağız arkadaşlar. Nasıl diye sorarsanız şu kısma basılı tutun böyle. Böyle bir şey çıkıyor. Şu sürüklerseniz oraya giden renk oluyor zaten. Bilenler bilir. Ben yani şu an bilmeyenler, yeni yükleyenler için gösteriyorum bu videoyu. Böyle şey yapabiliyorsunuz. Böyle büyütebiliyorsunuz bu şeyi. Şöyle. Böyle yapabiliyoruz. Şimdi ben buraya bir deniz kabuğu çizmek istiyorum. Ama şu an deniz kabuğu çizebilir miyim bilemiyorum yani fazla. Şimdi şöyle basılı tutup buranın rengini yapıp şurasını da tamamlayacağım. Küçültelim biraz. Tamam. Oluyor gibi. Oldu. Şimdi şurayı da birazcık bulanıklaştıracağım. Bakın arkadaşlar, buraya gelince burada bütün özellikler açılıyor zaten. Bakın şurada damla işaretiyle bulanıklaştırma var. Ona tıklayın. Şöyle büyütebiliyorsunuz zaten. Gösterdim az önce de. Böyle yapabilirsiniz. Ama böyle yaparsanız zaten oradaki renkler böyle birbirine karışıyor. O yüzden öyle yapmayacağım şimdilik. O yüzden biraz daha küçültüp dikkatli yapmanız lazım bu kısımları. Çünkü diğer renklerle karışırsa istediğiniz gibi olmayabilir. Hadi bakalım. Yaptım şu an. Yani fena değil yani. Birazcık oldu gibi. Şimdi şuralarını da fırçaya tıklayıp yapacağım. Böyle. Küçültelim. Şöyle. Okey. Tamam. Oldu. Şu an ben şuradaki parlaklığı da silmek istiyorum. O yüzden böyle. Bu arada böyle basılı tutunca olmuyorsa şuradaki damlalığa girip de yapabilirsiniz. Şöyle. Oluyor zaten öyle yapınca da. Şöyle. Tamam. Tamam, burası da oldu şu an. Şimdi bu rengi ikisini karıştırırsak aynı olmayabiliyor. Bu yüzden şimdi şu şekilde yapacağım. Tamam. Şimdi şuradaki kaşlarını da birazcık mavi gibi yapacağım. Böyle yapıp. Neredeydi o renk? Heh, buydu.
Oldu sanki birazcık ama ben bunu fırçayla yapmayı tercih ederim. Şöyle ters çevirip de yapabilirsiniz. Şimdi diğer kaşın da <clears throat> Şimdi buradaki yanakların da rengini değiştireceğiz. Tamam. Oldu sanki. Şimdi şuradaki koyu şeyimiz. Bu arada neydi? Öyle aramakla uğraşmayın yani, öyle yapmakla. Direkt şu palet kısmına gelip yapabilirsiniz. Bu da böyle var. Onu kullanmayı <laughs> bilmiyorum fazla ama yani uzun süredir yüklü. Şimdi buraya bir şekil çizeceğim ben yanaklarına. Deniz şeylerinde genellikle şöyle bir şekil kullanıyorlar. Ben bunu diğer yaptığım rüyalar ayıcığında da yapmıştım. Ama olsun yani, şöyle bir şey de yapabilirim. Bu uyku işareti gibi oldu sanki. Yok yok, ben o splash şeyini yapacağım. Birazcık küçülteceğim. Oldu. Şimdi şuraya açık pembe rengiyle bir deniz kabuğu çizeceğim. Biraz turuncuya kaçan bir şey pembe bulmam lazım bunun için. Turuncuya kaçan bir pembe. Heh, şunun gibi arkadaşlar. Böyle şey pudra pembesi. Şimdi böyle. Burada biraz kötü olabilir, kusura bakmayın. Pati gibi oldu. <laughs> Olmadı. Bu arada bu videoyu normalde çekmeyecektim. Ben bir arkadaşımız istek video olarak şey yaptı. Ben yükledim ama nasıl kullanacağımı bilmiyorum diye. Ben de videosunu çekerim yazdım ve şu anda çekiyorum. Oluyor sanki. Yaptım. Tamam. Şimdi onu boyamakla uğraşmayacağım. Çünkü direkt böyle boya kovasıyla yapabiliriz. Şimdi bu rengi birazcık koyulaştıracağım. Çünkü o detayları falan çizeceğim daha. Böyle boş olarak yaparsam çok sade durur. Bu yüzden şöyle gölgelendirmeler falan da yapacağım. Şu şekilde. Bu arada böyle yaparsanız şey yapabilir. O yüzden bu iki parmak şeyini kullanacaksınız. Kullanmalısınız daha doğrusu. Tamam. Tamam, burada bitti. Şurayı da yapalım.
Bu arada yaptığınız şeylerden pişman kaldıysanız şuradaki geri işaretine tıklayıp tekrar yapabilirsiniz. Yani yaptığınız şeyleri geri alıyor ve sonra tekrar yapabiliyorsunuz zaten. Şimdi bunları da yapacağım. Oldu sanki, yapabildim. Evet ama şuradaki patisi çok dikkatimi çekiyor. O yüzden bu rengi kullanarak şurayın da rengini değiştireceğim. Oldu. Şimdi şuradaki buraları boş verin. Şimdi şuradaki ok işaretine tıklayıp fotoğrafı kaydede tıklayıp ok, okey yani. Şimdi bu galerimize gitti. Pictures galerisine kaydedildi diyor şu an. Bu şimdi sizin galerinize gitti. İsterseniz gelin bir bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada. Bakalım. Evet, ayıcımız bu şekilde oldu. Umarım size yararlı gelmiştir. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça